Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekiple Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün yine mükemmel şeyler yapacağız. Videoyu sonuna kadar izleyin, atlamayın bakın sakın. Atlayarak izlerseniz anlamazsınız arkadaşlar. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca bir önceki videoya 6500 like atmışsınız. Gerçekten adamsınız siz ve 5000 like'ı geçtik arkadaşlar. Bundan sonraki hedefimiz 10.000 like arkadaşlar. Çünkü 5000 like'ı uzun zamandır geçmeye çalışıyorduk ve geçtik. Bunu yaptık. 10.000 like'ı da yaparız arkadaşlar. 10.000 15.000 diye yükseleceğiz böyle Nirvana'ya, zirveye kadar gideceğiz yani. Laz'ı devireceğiz. Ayrıca kanala abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Videoya hızlı bir şekilde geçelim. Arkadaşlar bugün yine her zamanki gibi Burak ve Ali Asar yanımda. Gençler hoş geldiniz.
Hep aynı giriş olmaması için merhabalar diyeyim.
Merhaba. Burak.
Evet.
Efendim?
Burak, videoların altında yorumlarda çok gördüm. Abi Burak'a üzülüyorum. Burak'a domalan demeyin de.
Ne diyeceksiniz bana peki?
Damılan Burak diye.
Ne diyeceksin?
<laughs> Damılan Burak.
Damulan mı?
Evet.
Allah Allah.
Damda domalan demek yani.
Damda domalan. E aynı şeye denk geldi.
Evet.
Hatta bu daha...
Ya Burak ismini değiştir ya.
Bence de ismini değiştir oğlum.
Hayır. Bu kutsal abi.
Hayır mı? O zaman domalan Burak olmaya mecbursun Burak.
Değiştiremem. Hayır, ben domaltıcı Burak'ım.
İyi peki, öyle diyorsan öyle. Neyse Alias, hatırlıyor musun şu bir tane mavi canavar vardı. Oraya bir gidelim, takip et beni. Onunla oradan şeyleri almamız lazım. Mavi canavarlar vardı.
Tamam ediyorum.
Onları bir alalım oradan. Oo, şu dağın içinden geçebilir miyiz?
Tamamdır.
Gel.
Geçeriz. Aa, kapalı mı orası bak?
Kapalı mı?
Yo değil.
Gel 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 gel. Lan oğlum.
Geliyorum.
İnşallah bir çıkışı vardır. Çıkış yoksa nane yedik. Yok, kaldık burada Alias. Aha, kalmadık.
Çıktım ben.
Oğlum ölüyordum lan. Tamam gel.
Sen nereden çıktın?
Ben dağın içinden çıktım.
Hmm.
Evet dur bakayım. Kayışın var mı?
Var.
Kaç tane? 2 tane var mı?
Bakayım. 3 tane var.
3 tane var. Tamam güzel. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Benim üzerim bayağı bir dolu. Bir sandığın bir tanesine ben bir boşaltayım şunları. Bir de girdim 11 tane de elmas kazmıştım ben. Şunları bir atayım abi. Şunları at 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 at. Egemen kurallarını da at. Tamam güzel abi. Şimdi üzerim boşaldı. Ananı bana vura vura öldü şerefsiz.
Üzerim boşaldı mı?
Evet. Atsana bana bir tane kayış.
Hmm. Ah.
Tamam. Şimdi bunların bir tanesini ben bağlayacağım. Gel bakayım. Gel. Gel küçük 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 küçük. Gel gel. Lan diğerini de bağla bağla, kaçıyor.
Ben de bakayım. Ay.
Gel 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 gel. Oğlum oyun kastı lan. Biz nereden gelmiştik?
Hmm.
Buradan geldik. Buradan gideceğiz. Sen git git Alias, ben geliyorum. Gel bakayım. Gel oğlum. Hadi gidiyoruz. Sizi çok güzel bir yere götürüyoruz bak. Çok beğeneceksiniz. Burada onları şeyden kurtardık. Yağmacılıktan kurtardık.
Evet. Bunlar hapsedilmişti. Biz kurtardık onları.
Burak sen neredesin Burak?
Aa, ben çok gizli bir yerdeyim. Bugün sizle olamayacağım.
Oğlum benimki gerizekalı Alias.
Ama
Pardon Burak, bir saniye.
<laughs> Nasıl ya?
Burak neredesin sen? Önemli işlerin mi var dedin sen?
abi çok gizli ve önemli işlerim var. Sizle gelemedim.
Allah Allah.
Ama görünce çok şaşıracaksınız.
Oğlum ne çeviriyorsun lan yine? Ha?
Abi yok. Hayırlı bir iş.
Hayırlı bir iş mi?
Oğlum video falan çekmiyorsun değil mi lan?
Yok yok, kayıtta değilim. Ama görünce hem izleyiciler çok sevinecek hem de siz çok sevineceksiniz.
Ha.
Vallahi bilmiyorum.
Allah.
Genellikle sen daha çok sevinecekmişsin gibi geliyor ama.
Hayır hayır. Görünce anlayacaksınız.
İyi öyle diyorsan öyledir.
Genelde öyle diyorlar.
Aynen.
My name is Mundar.
Ya manita magamı pasladım, var mı sorun gençler?
<laughs> Yok.
<laughs> Yetiştim lan sana.
Benimki koptu yolda ama uçtu kaçtı, ben tekrar geldim.
Tamam şimdi buradan aşağı atlıyorsun.
Biz inşallah doğru yoldan gidiyoruz.
Bu arada doğru doğru bak buradan geldik. Ben şu dağın içinden çıktığım için biliyorum buraları.
Buna ben isim vereceğim.
Aa siyah tavşan lan. Ne vereceksin adını?
<laughs> X.
X mi? Oğlum bak kopacak şimdi.
Aha.
Gel oğlum ya biraz hızlı in. Arkada bir şey yok. Buraya dön buraya. Ey!
Abi şu an <chuckles>
Ne şu an? Ne çeviriyorsun oğlum? Anlatsana.
Hayır.
Biraz şey ver ya bize, tüyo ver, tüyo ver.
Oğlum Allah belanı versin ya.
Abi.
Burak. Yine domalıyorsun ki değil mi bir yerde?
Ne ya?
İş yapıyorsun.
Hayır.
Köprü altına falan çıktın.
Abi haberi aldığınızda ama çok <chuckles>
Tabi tabi biz biliyoruz biliyoruz. Biz biliyoruz. Ya o yüzden söylemiyor Alias.
Ama bak. Evet. Bunun parası bitti galiba, o yüzden para
Ya.
Hayır bakın.
kazanmanın peşinde şu an.
<chuckles> Haberi aldığınızda ama çok pişman olacaksınız bu dediklerinizden.
Ha, iki kişiyle mi yapıyorsun? <laughs>
Hayır.
<laughs>
Bu arada köye geldik, poligonun oradayız.
Evet geldim.
Gel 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 küçük küçük küçük. Ya kadınlar da böyledir. İpini salarsan hemen kaçarlar. O yüzden iplerini salmayacaksın Alias. Öğreneceksin zamanla.
Aynen abi. Aynen abi. Zamanla aynen.
Her şey bitermiş zamanla. Söyle bilelim.
Devam nasıldı?
Söyle bilelim bana layık. Öyle bir şey miydi neydi? <laughs> Bir de
Adam videodan <chuckles>
Evet arkadaşlar, bugün konumuz kızlara nasıl güvenilmez.
güvenilmez oğlum.
Arkadaşlar bak, yaşlarınız küçük. Bak bu yaştan öğrenin bunları. Hiçbir kıza o kadar bağlanmayın. Aynı bunu
Oğlum bu arada hiçbir erkeğe de bağlanmayın. Gerek yok.
erkeğe de bağlanmayın, kıza da bağlanmayın. Hayatınızı yaşayın arkadaşlar. Gerek yok.
Bu arada ben bunu okulun bahçesine bağladım. Hemen bir isim etiketi getireceğim. Bir tane isim vereceğim ben buna. Mahmut adını vereceğim. Mahmut. Ya da Elmas vermeyeceğim ya. Elmas kutsal bir isim. Bu arada benim isim etiketim var mı ona bakıyorum. Sende var mı?
Var ama satarım.
Dur bakayım. Bende yoksa senden alacağım. Şunu da ver bana. Morda da değilmiş. Şuna bakayım. Ben bir tane isim etiketi bulmuştum sanki ya. Oğlum nerede isim etiketi? Yok. Hadi son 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 şalkırım. Hadi. Aha yok. Kaça satarsın?
Kaça satarım hiç düşünmedim. Sadece satarım dedim.
Tamam düşün. Ya da markette varsa ben marketten satın alayım. Bir uyuyayım ya ben, sabah olsun.
Aa, bu eve girmiyor. Giriyor mu? Aa, girdi lan.
Sen evine mi sokuyorsun?
Evet.
Allah ben evime sokamıyorum çünkü evim bayağı yukarıda. Onu oraya çıkartana kadar canım çıkar ve ben öldürürüm onu orada.
<laughs>
Şimdi bakayım YBC'nin dükkanında var mı? İsim etiketi, isim etiketi, yeşil beton, beton, tuğla, çakıl, kum. İsim etiketi yok. İsim etiketi yok. Bana isim etiketi sat.
Gel evime vereyim.
Ha vereyim dedin, okey.
Al vereyim ya. Of, ayıpsın ya. Al.
Bir saniye, bu ölüyor mu?
Al.
Ben bunların ölmediğini biliyorum. Bir tane vurayım mı? Şöyle boş elimle, boş elimle.
Yok vurma. Hayır. Hayır hayır hayır.
Bir dakika şöyle bir vurayım. Aa! Sorry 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 sorry. Vallahi özür dilerim.
Bak şey oldu.
Aa, çıldırdı.
Çıldırdı.
<laughs> Sen ne vereceksin adını?
X koyacağım dedim ya.
Ha, X koyacaksın.
Aha.
Ben de şu YBC'nin örsünü bir kullanayım abi. Ben ne vereyim? Sen X koy. Ben de. Ama şimdi X koyarsam bu güzel bir hayvan olduğu için. Gerçi hayvan ama hayvanlara bir hakaret olabilir. Bence yapmamalısın.
Yani aslında yapmamam gerekiyor ama Evet ya, X koymayacağım. Başka bir şey koyacağım. Bakayım ben bunun tipine. Ya çok minnak ve uçan bir şey.
Ben popiş koyuyorum ya.
Papiş tamam.
Popiş vallahi popiş.
<chuckles>
Vallahi koyuyorum. Okulun oraya gideyim vereyim. Burak nasıl, işler açıldı mı Burak?
Abi işler açıldı şu anda.
İşler normal.
İşler devam.
Oo güzel güzel. Ben popiş adını verdim. Sen ne veriyorsun Alias?
Bir düşünmem gerekiyor. Düşünüyorum şu anda. Minnak mı koyayım? Minnak. Evet, minnak koyacağım.
Minnak mı? Ben tek survival'ımda ben de bu canlılardan bulmuştum. Bir tanesi kaçmıştı. Diğerine de şey adını vermiştim. Elmas adını vermiştim. Çünkü elmasa çok benziyordu. Hatta eline de elmas, bunun eline de şey verebiliyorsun. Bir eşya verebiliyorsun. Ben şimdi onun eline eşya vereceğim. Elmas bloğu vereceğim.
Allah Allah.
Öyle.
Sonra ne olacak?
Sonra elinde kalacak sadece görüntü. Senin elinde nasıl kılıç var öyle bir görüntü. O da öyle bir şey.
Ha, görüntü sadece.
Aynen. Bu arada ben tekrardan yağmacıların oraya geldim.
Hmm.
Eğer ki bunların bir kehaneti varsa başları onu öldüreceğim. Şimdi birazcık çatışıyorum. Şu golemi de salıyorum abi ben burada. Golem çık. Artık özgürsün. Gözlerin kırmızı. Bana vurursan Allah belamı versin seni var ya uçururum. Bu arada Kızılay şeyi bitti değil mi?
Evet bitti. Ben ismini minik koyuyorum ya.
Minik mi koyuyorsun?
<chuckles> Aynen minik.
Koy. Aha buldum. Tamam. Baş kehaneti gel. Kehanet getiriyorum köye.
Bizim köye.
Yani bizim köye yeni adet.
Ne kadar hayırlı bir iş yapıyorsun.
Bizim köye değil ya, yan köye getireceğim. Aklımda bir plan var. Hiç bunu yapmadım. Bu zamana kadar baskınların hepsini şey yaptım. Bu köye getiriyorum. Bizim köyün yanındakini. Buradaki köylülerin hepsini öldürsünler. Hiç dokunmayacağım. Evet, köylüler ağlıyor şu an.
Sonra ne olacak?
İzleyeceğim.
Sen o zaman şeysin. Canisin.
Pezevenkim.
Canisin evet.
Evet.
Hayır, ne alaka pezevenk lan?
Ne bileyim, şu anda bak köylüler kaçışıyor. Aa geldiler lan. Hiç hiç karışmayacağım abi. Bu arada benim göğüslüğüm yok. Lan göğüslüğüm yok. Bir yere mi koydum acaba?
Abi göğsünü ben çaldım.
Nasıl çaldın?
Dedim Garloş'un göğsü benim olmalı dedim. Her gece onunla yatıyorum.
Allah Allah.
Hı hı.
Ya oğlum bir git lan.
<chuckles>
İpneye bak, bir de taşa geçiyor.
Bu arada ben oraya geldim. Sen neredesin?
Bak orada değilim ben şu an, bizim poligonun arkasındaki köydeyim.
Ha.
Şu anda köylüleri öldürmelerini izliyorum. Vurmuyorum onlara.
<chuckles> Abi büyücü gelirse öldürsene.
Zevk için. Tamamen zevk. Büyücü 3. şeyde geliyor. Köylüler öldüğünce gidiyor onlar. Şu an köylüleri öldürmeye çalışıyor. Öldürün köylüleri. Öldürün lan. Aha şu golemi ben öldüreyim. Bir dakika. Golem. Alias göğüslüğüm yok. Alias. Oy ölüyorum ölüyorum.
Ölmezsin ya. Vurdum ben. Tamam vurdum vurdum öldü.
Bunlara vurma.
Sana saldırıyorlar. Tam bunlara vurmadım ben de. Ama sana saldırıyorlar.
Tamam bana saldırmayacaklar şimdi, ben kaçtım.
Köylü kalmadı bence. Ha, var.
Var var oğlum, köylü bir sana saldırıyorlar. Böyle yukarı çık bak benim gibi bloklarla.
Evet.
Hadi oğlum, 2 tane köylü kaldı. 3 tane köylü var. Öldürün şunları hadi lan. Ben yardım edeyim mi baskıncılara? Ben de yardım ediyorum ya.
<chuckles> Vay anasını.
Arkadaşlar birazcık canilik yapacağım.
Adam raid'e yardım ediyor ya.
Vallahi yardım ediyorum. Adamların işini kolaylaştırıyorum oğlum. Dur şunu da öldüreyim. Gel şu hırsız köylüyü de öldüreceğim. Bugün kafam bozuldu. Hep bunları kurtarıyoruz da ne oluyor? Bize ne işe yarıyorlar lan? Köylüleri öldür.
Ticaret yapıyoruz işte. Ticaret yapıyoruz.
Bir daha bir daha yaparız. Etrafta 10 tane köy var. Var mı köylü başka?
Bakıyorum da yok. Evet yok.
Kesin bir yere de. Neyse ya, o zaman bu baskın kalsın. Öldürmüyorum onları.
Bir daha baskınla uğraşamayalım. Köye geri geldim. Neyse o baskın bitti. Şunu da üzerimdeki fazlalıkları bir atayım abi. Bu sefer almadık ya. Bir tane de uğursuz sancak var. Tam evimin üstüne asayım şunu, geleyim. Burak ne yapıyorsun lan? Neredesin? Göremedim seni köyde.
Abi köyde değilim. Çok uzaklardayım. Bayağı uzaklardayım hatta.
Oğlum ne çeviriyorsun lan?
Ya bırak.
Abi gizli işte ya. Dur sen.
La oğlum videodayız, neyin gizliliği? Söyle bakayım.
Aynen oğlum. Bak, video içinde ne gizli oğlum, gel videoya katıl ya. Sen de var ya iyice zıptın ha.
Abi tamam.
Ne?
Bak sürpriz olacaktı. O zaman
Ya ne sürprizi
Ee?
söyleyeyim size.
oğlum?
Harika bir sürpriz olacaktı. Abi ben şu an eski köyü biliyorsunuz değil mi? Eski köyü şu an tamir ediyorum.
Eski köyü şu an tamir ediyorsun.
Evet aynen öyle.
Oğlum sen kafayı mı yedin?
Allah Allah.
Tek başına.
Abi kafayı yedim evet.
Bir saniye Alias gidek lan. Gel gidek.
Gel. Gel, gel gidelim.
Gelin isterseniz.
Portaldan gitmemiz daha hızlı değil mi?
Hı.
Tabii tabii.
Dur bir saniye, oraya gitmeden önce arkadaşlar şurayı da bir göstereyim. Tır bitti. Şöyle bir tane tır yapıldı buraya. Kızılay yazıldı. Abi çok güzel olmuş ya tır. Bayağı güzel oldu. Hatta tırın önünü göstereyim. Gerçek tır gibi lan. Baksana.
Bakıyorum. Bekle.
Bayağı güzel oldu. Kızılay tırları böyle.
Oha lan.
Aşırı iyi ya.
Vallahi çok güzel.
Aynalarına baksana, şalterden aynaları var.
Aynen öyle. <laughs> Evet.
Neyse geçelim o zaman.
İkiz aynı. Tamam. Portaldan geçeceğiz şimdi. Oradan da hemen tak diye. Gel gel, burada yol var. Sen neredesin? Arkasında mısın?
Ha, burada yol var. Tamam. Oğlum bayağı uzunmuş lan bu yol.
Tabii tabii. Yolu çekene kadar anamız ağladı anamız.
Anan ağladıysa ver adresini güldürelim koçum.
<laughs>
Aa,
<laughs> Anancı Garloş.
Anancı garloş iş başında.
Film kesti ya. Anlamayanlar için arkadaşlar.
Biliyorum biliyorum.
Oo geldim buraya.
Ben de köye geldim.
Adam yolunu çekmiş bile. Suların yolunu çekmiş.
hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Aga be.
Oo.
Lan teleferik duruyor lan. Teleferik duruyor. Oğlum be. Ağrı Dağı mağrı. Şimdi burayı komple sen yapacak mısın tekrardan?
Abi tek başıma yapmayacağım tabii. Size yardım edeceksiniz.
Ben ne yardım edeceğim?
Oğlum sürpriz yapan sensin, Allah Allah.
Aynen öyle. Sürpriz yapmak isteyen
Tamam
Şu an
sensin.
o zaman <chuckles> buralar komple benim olacak o zaman.
Yani sen nereyi tam
<laughs>
Ve
düzleştirdin mesela şu anda?
abi şu an bir yeri düzleştirmedim. Şu an nehiri düzeltiyorum.
Şimdi burayı komple yapacak mısın? Oğlum çok patlamış ya.
Evet. Ve hepsi her yer benim olacak.
Her yer senin olacak.
Aynen öyle. Ya yardım etmeyecekseniz böyle olacak.
Vay arkadaş. Ya yardım ne edeceğim ya? Yardım edilir mi? Alias'ın arsası duruyor burada sattığım. Şu bir de Kapadokya'ya bakayım.
O da benim olacak.
O da mı senin olacak? O da senin olsun.
Evet.
Oğlum adam patlamamış orası.
<chuckles>
Orası senin olamaz adamın.
Evet, beni orası.
Ama tamam kullanmıyor ama. Alias'ı ben onu alırım.
İyi burada
Tamam satarım.
Buralar.
15 stack.
15 stek.
Ee,
Oha oğlum burası tamam patlamış harabe bir köy, 15 stek istenir mi?
<laughs> Ama şimdi bak ben burada gelecek görüyorum şu anda. Burası derlenecek gibi hissediyorum.
Oo, ben şimdi şu teleferiği bir kullanayım abi. Bir mazimiz var lan burada.
aga be.
Allah'tan teleferiğe bir şey yapmamışlar. Aga be.
TRP'de yardım ettiler ya, o yüzden.
Aynen, duygusal bir bağ oluşmuş herhalde. Ama teleferik de harbiden güzeldi.
Adam evet güzel.
Şu bizim yeraltı akvaryumuna şey koymamız lazım.
Oraları da patlatmışlar.
Ha yo yo, yeraltı akvaryumuna yeni yaptığımız yere mercan koymamız lazım. Çok güzel duruyorlar.
Aa burada mercan duruyor mu buradaki mercanlar?
Evet evet duruyor.
Duruyor lan. Buradan alalım koyalım.
Evet evet duruyor.
Tamam güzel.
Aynen buradakileri şey yap. Ama burası tamir edilecekse Burak burayı yapar.
Tamam mercan dolu ya bir sürü.
Aynen.
Zaten.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten mükemmel bir videoydu. Bu tarafta arkadaşlar bir önceki bölüm var, gidip izleyebilirsiniz. Burada da oynatma listemiz var. Bunu da gidip izleyin arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bölümler. Şuradan bir yerden de kanala abone olabilirsiniz. Öpüyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.